İnsanlar hep uzuvlarıyla uğraşmıştır. Şuradan içeri bir girip de can ne alemdesin diyemedi. Hepten, hepten ahirete mi yürüdü mevzu? Maneviyata mı yürüdü? Onu da söyleyeyim. Efendim buyurun. İman ne? İman ne? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu mu? Evet bu. Var mı? Var. Zerresi olsun Cenab-ı Hakk'ın vaadi var. Ümmet, Habibime ümmet olanların hiçbir tanesini cehennemde bırakmam dedi Allah. Cehennem yok mu? Var. Bu laf zaten benim başıma bela getirdi. Bir daha söyleyeceğiz. Cehennem yok mu? Var. Kime? Kafire, mümine değil. Mümin misiniz, değil misiniz? Ben ümmeti Muhammed. Sorduk bu lafı da kızdı millet bize ya. Cehennemi mi inkar ediyorsun? Ya niçin cehennemi inkar edeyim? Allah Kur'an-ı Kerim'de innel münafıkîn fidderkil esfeli minen nar diyor. İnnel müminine demiyor ki. Mümine cehennem olur mu? Haya ederim dedi Allah ya. Haya ederim, mümini ben nasıl cehenneme atarım? Bana iman etmiş. Muhammed'imi sertacı ibtihac etmiş. Başına minhac etmiş. Gönlüne ilaç etmiş. Vücuduna şifa kılmış. Gözüne, ruhuna devadır demiş. Hiç itiraz etmemiş. Mübarek yüzünü görmeden, ses tonunu dahi işitmeden Muhammedur Resulullah ismi şerifini duyduğu zaman yerlere kadar eğilmiş, bükülmüş. Ben haya ederim o adama cehenneme atmaya. Cehennem yok mu? Var. Kime? Kafire. Başka? Münafığa. Evet, böyle tarna. Bu kadar basit. Hayır. İlle zora koşacaksın. İlle zora koşacaksın. Ondan sonra o millet anlayacak. Böyle diyorlar ha. Bak onu da söyleyeyim. Affedersiniz ama canı yanan eşek demiş beygiri geçer. <laughs> Biz de öyle olduk şimdi. Çıkıyor adamcağız. Şöyle yaptın cehennem. Böyle yaptın bilmem ne. Şöyle yaptın. Ay bakma sağ, sola bakma. Ay, adımını oraya at, buraya at. Otur, abdest al. Pekala. Cemaat dağılıyor. Laf aynen böyle. Derin hoca diyor. Ne demekse o. Neyle ölçüyor? Kumpasla mı? Bilmiyorum ki. Derin hoca. Kaç kulaç kardeşim? Neyin derin hocası? En büyük muallim, en büyük mürebbi Hazreti Resul-i Kibriya ya. Tamam. Sana diyor ki bak ümmetim, şşt, gözünü aç ya. Gözünü aç. Hangi devirde yaşıyorsan din haricinde yaşayanlardan her sahada bir gömlek ileriye gitmeye bak. İleriye gitmeye bak. Bak ömrün kısa. Ya emelin var ya eylemin var. Ne onu atabilirsin ne bundan geçebilirsin. Geçebilir mi adam kolay beri? Geçilmiyor değil mi dünyadan? Dünya fani aha. Veliyullah Hazaratı deyip de niçin yüzünü tanımadığın bir tek kavuk başında koca bir sendika orada duruyor. Niçin koca dünya devletleri milletleri geliyor karşısında eğiliyor huzurunda? Eğiten kim?
Kim görüyor orada Hazreti Mevlana'yı Konya'da? Ha? Kim görüyor? Bak şimdi 17 Aralık. Git bak Konya'ya. Japonu, Çin'i, Amerikalısı, Afrikalısı, yamyamı bilmem nesi, Kuzey Kutbu'ndan mı geliyor herifler nedir bilmiyorum. Geliyor hepsi oraya bakıyorlar. Edepnişin olan Müslümanlar da var orada. Edebini takınan Müslümanlar da var tabii. Giriyor içeriye şöyle boynunu büküyor. İşte okuyor falan. Bakıyor adam ona ne yapıyor diye. O da öyle yapıyor. Böyle duruyor. Bir şey okuduğu yok. Boynunu eğiyor. Eğdiren ne? Söyleyeyim mi, susayım mı? Eğdireni söyleyeyim. Ne dedi Hazreti Mevlana? Men bendeyi Kur'anem, men bendeyi hakirehi Ahmedi muhtarem dedi. Ne demek o? Ben Kur'an-ı Kerim'in kölesiyim dedi. Kölesi. Ben Hazreti Muhammed'in ayağının tozuyum. Kim ki bu lafıma bir ilave etti, beni methedecek diye. Veya bir tanesini çıkarttı, başka laf soktu, her neyse ne yaptı yaptı. O adamdan da o sözden de bizarım. Ben buyum dedi. Hazreti Muhammed Aleyhisselam kölesi. Pekala. Bugün dünya devletlerinin gelen adamları orada boyun eğdiği zaman çıkıver Hazreti Mevlana'yı bir kalem bu tarafa. Haşa estağfurullah. Nereye eğiliyor insanlar biliyor musun? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ayağına eğiliyor. Eğdiren Allah. Sebep olan Hazreti Mevlana. Eğilen yer Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Eğer mümin, Müslüman, muvahhid her şeyden evvel, her şeyden evvel, evladından da ana, baba, at, avrat ne varsa hepsinden evvel muhabbet olarak gönlüne Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı nakşederse o nazlı misafir de tenezzül eder. Hutbenin başında öyle söylemiştik. O nazlı misafir öylece tenezzül etmiş olur. Yoksa ne sen sen olursun ne ben ben olurum. İşte buraya çıkarım sizin başınızı artırım. Vır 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 dır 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 dır. Ertesi cumaya kadar hiçbirinden eser kalmaz. Şu teyplerde kalan kalır. İşte bitti o kadar. Başka hiçbir şey olmaz. Yapılacak şey ne? Birbirimizi seveceğiz. Sahte benlikten sıyrılacağız. Riyakarlığı bırakacağız. Ya olduğumuz gibi gözükeceğiz. Ya gözüktüğümüz gibi olacağız. En önemlisi dilden yalanı, gönülden riyayı. Nasıl ki insanın bu kafa gözünde bir perde vardır. Ne derler? Katrak derler. Katrak değil mi? O alınmadıktan sonra görebilir mi adam bir karış ilerisini? Göremez. Kalp gözünde de perde var. Riya perdesi, ucup perdesi, kibir, kin, ne varsa işte say bunun hepsini, rezaleti, fezaleti hepsini say. Bu perdeler alınmadıktan sonra Hz. Muhammed Aleyhissalatu vesselam'a muhabbet filan duyamaz kardeşim. Hiç kimse duyamaz. Boşuna uğraşma. O perdelerle uğraşmaz Hz. Muhammed Aleyhisselam. Biz uğraşacağız. Allah o gayreti bize verdirtti. Bak imtihan dünyası burası. Atmaya çalışacaksın. Ben atamam. 20 tane çıkıklık var diyelim. 20 tane. Her sene bir tanesini atsa bir adam, 20 sene sonra o adama veliyullah derler.
Her senede 365 gün. Her sene bir tanesini atsa 20 sene sonra adama veliyullah der bu millet. Yalan değil ki. Aduvullah mısınız? Allah'ın düşmanı mısınız? Haşa. Hepiniz Allah'a dostsunuz. Veli dost demek. Allah'ın dostusunuz. Pekala Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı niye darıltalım bu taraftan? Ahlakan veya ilmen veya ticareten. Niçin darıltayım Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı? Neden? O olmadıktan sonra hak kapısı yok. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ismi şerifi, cismine duyulacak muhabbet gönülden çıkmış. Bak ne dedi? Hubbu dünyayı gönlünden de demedi, hatta insaflı konuştu. Zamirinden gider, ta alasın candan haber. Ta alasın candan haber. Onlar gitmedikten sonra o misafir oraya konmuyor. Kısa Türkçesi bu. Hubbu dünyayı buradan gider. Yoksa bu 50, 60, 70 kiloluk kan torbası, kemik torbası, et torbası hiçbir şeyle itminan bulmaz. Mutmain olmaz insan. Hiçbir şeyle olmaz. Olur mu? Olsa bir daha tekrarlamaz. Mutmain oluyor muyuz? Olmuyoruz. Peki bu kısacık akılla maneviyatını nasıl tatmin edecek insan? Nereye dayatıp da tatmin edecek? Hadi göster bakayım. Ben filan şeye, namazıma güvenirim. Orucuma güvenirim. Haccıma güvenirim. Allah Resulü vermiş, yazmış reçeteyi sana göndermiş. Rabbine güven, Rabbine diyor, Rabbine. Namazına, orucuna değil, bırak. Rabbine güven. Ne yapayım ya Resulallah? Çık bu sahte benliğin dışına bir kere. Çık. Bak Hazreti Ebu Zer Gıffari diyor ki biz huzuru Resulullah'ta oturuyorduk. Bir gün hissiyatım coştu. Kendisine dedim ki ya Resulallah muhakkak ki huzuru izzetiniz hak huzurudur. O da dinliyor. Bu huzurda duyduğum samimi hisleri, bu huzurda duyduğum zevk-i maneviyi buradan çıkıp evimde bir türlü duyamıyorum. Nedir bu dediği zaman Resul-i Kibriya da diyor ki biz diyor sizi nasıl ziyarete geliyoruz? Kâm almıyor muyuz? Bu gözler sizi görmüyor mu? Evet. Evimize gittiğimiz zaman ziyaretçilerin gözlerine bakıyorum, donuk donuk bakıyorlar. Niye bizim gözlerimizi ziyaret etmiyorlar diyor. Cevap verdi Allah Resulü. Siz burada kâm aldınız ya bu huzurda. Evet. Bu huzurda duyduğunuz o manevi zevki evlerinize kadar, baba bak, hubbu dünya giriyor demek ki. Evlerinize kadar devam ettirseydiniz eğer, sizin ziyaretinize akrabalar değil, mukarreb melekler gelecekti dedi. Ha. Allah bize o camilerden veya sohbetlerden veya ibadetten, tesbihattan alınan o manevi zevki ila nihaye yaşamayı nasip eylesin inşallah.
Allah bizi bize bırakmasın. Biz birbirimizin gözünü oyarız kardeşim, gözünü. Çünkü herkes böyle duruyor şimdi. Kim daha evvel davranırsa, tamam yallah. Allah bizi bize bırakmasın inşallah. Bilhassa dinimiz olan dini celili İslam'ın mahfazasını Resul-i Kibriya'ya sahip çıkmamız lazım gelirken o mahfazayı bizim elimize bir bırakırsa Cenab-ı Allah, İslam yattı. Yatmaz ama tabirimi bağışla. Bereket versin ve inna lehu lehafizun diyor Kur'an-ı Kerim'de. Onun muhafızı, müdafiği benim. Sen değilsin. Ben ne yapayım ya Rabbi? Sen Resulüme tabi ol. Resulüme ama adam akıllı şöyle. Dört dörtlük tabi ol. Dünya da bir tarafa. Ve mafiha da bir tarafa. Ahiret de bir tarafa. Cennet de bir tarafa. Ben seni isterim ya Resulallah de. De o şekilde bir tabi ol. Ötesine sen karışma. Senden ben tecelli ederim dedi Allah. Merak etme. Tabii. Ömrün kısa. Hangi birini? Şimdi soralım böyle tek sıra ilk baştan benden başlasan. Kaza namazın var mı kardeşim? Bırak. Sahte benlikten sıyrılacağız. Var abiciğim. Var. Tamam. Kaç yaşındasın? 50. Ne kadar kaza namazın var? Rab! Vur kağıda kaleme. Hiç lüzum yok. Al o şeyi de fasit midir neyse ne karın ağrısıysa. Al onu tıkır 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 tırrrr, çıkıverir meydana bir dakikada. Şu kadar kaza namazın var. Peki be kardeşim, bu kısacık ömrünle bu kaza namazlarını bitirebilecek misin sen? Yok. Orucunu bitirebilecek misin kardeşim? Hayır. Ben öldükten sonra arkamdan iskat yapacak. Ne yapacak? Kabul hepti, kabul hepti. İnkarım yok. Peki kabul hepti. O eline konulan parayla gitti geldi gitti geldi ona buna attı tuttu. Peki ödendi mi yani şimdi senin şeyin? Peki o adamın namazına kim niyet etti? Adam ölmüş ya, bambayat yatıyor orada. Kim niyet etti ya? Niyet ettim Allah rızası için diye. Bırak. İnsanoğluna Cenab-ı Hakk'ın en büyük bahşayişi hayat dolu bir nefes, nefes. Bak kaç milyon lira ver bakayım. Hiç böyle nefes alamayan, morarmış bir adam gördün mü hayatta? Ha? Böyle yatmış, gözler çıkmış dışarıya ahır kapı feneri gibi. Gördün mü öyle bir adam hiç? Bak bakayım bir kere ibretle yüzüne de. Ondan sonra kalkıp nasıl alnını koyar mısın? Secde-i Rahman'a koymaz mısın? Aman ya Rabbi diye. Koyarsın. Bizim de gayemiz o ki iş oraya gelmeden, meram bu. İş oraya gelmeden evvel, bir an evvel akılları başa toplamalı. Geldik gidiyoruz. Bu iş bitti. Geldik gidiyoruz. Bu iş bitti. Allah cümlemize iman selameti ihsan etsin. Ela.